Size Fatih Aydın'la iki konuyu birleştiriyorum bu yayında. Fatih Aydın'la ilgili anne Rabia TikTok'taki bütün Fatih'le ilgili yayın yapanları haşlarken, ağzına geleni sayarken şu kendini doktor zanneden kuryecinin yayınına çıkmış ve orada çok kibar, çok nazik, çok böyle güzel güzel konuştuğunu duydum. Bana yolladınız hemen. Ben de girdim izledim zaten. Bir baktım Rabia. Hayırdır Rabia? O Rabia bu Rabia mı dedim. Orada ciyak ciyak bağırıp ses tellerini patlatan Rabia bu Rabia mı? Danışıklı dövüş anlaşmalı oldukları buradan belliydi zaten. Şimdi ben Fatih Aydın'ı buldum. Rusya'daymış diye bir fotoğraf gösterdi. Gösterdiği fotoğraf hangisiydi? Heh. Gösterdiği fotoğraf bu arkadaşlar. Sözde bunu Rusya'dan birisi fotoğrafını çekip yollamış. Ha, hapishanede böyle mi dolaşıyor Fatih? Ha? Bu Fatih'in eski bir fotoğrafı arkadaşlar. Eski bir fotoğrafını paylaşmış ve Fatih Aydın'ı buldum Rusya'da diye konuşuyor şu anda. Fatih'in Rusya'ya gittiğiyle ilgili bir tane bile resmi evrak yok. Bu arada söyleyeyim size arkadaşlar, Fatih Aydın kaybı cinayet büroya devroldu. Hep böyle devroldu, devrolacak derken cinayet büroya devroldu. Şimdi cinayet büroya devrolmuş bir olayda Fatih Rusya'da bir hapishanede ve emniyet böyle hava olsun diye ya da değişiklik olsun diye kayıp bürodan cinayet büroya mı aktardı? Arkadaşlar bu eski bir foto. Bunun eski bir fotoğraf olduğunu size hemen ispatlarım. Ve ben sana soruyorum kuryeci, bu fotoğrafı sana Rabia mı yolladı? Bu dönem çekilmiş bir fotoğraf arkadaşlar. Bu dönem çekilmiş bir fotoğrafı sanki yeni bir fotoğraf gibi paylaşıyor. Yeni çekilmiş bir fotoğraf gibi. Gördünüz mü? Yani bir çocuğun cinayetinin üzerinde yaşıyormuş algısı oluşturmaya çalışan Rabia Aydın. Kendi tarafına çekmişsin anlaşılan o kuryeciyi de. Zaten onun için önemli olan bu çocuğun yaşıyor ya da ölü olması değil. Yani o kendince bir şeyler yapsın. Amaç o. Ama şey değil, doğru değil bu. Fatih'in eski fotoğrafını bulmuş. Peki bu Fatih'in eski fotoğrafını sana kim verdi? Ha? Rusya'da yaşıyormuş öyle mi? Rusya'da yaşadığı için mi çocuğun şu anda kaybı cinayet büroda? Bu çocuk ölü ölü. Rabia ile birlikte Fatih'in yaşadığını iddia ediyor ve Fatih'in yaşadığını iddia etmek için de bu maşayı kullanıyor şimdi. Boşuna uğraşmayın, bu çocuk yaşamıyor. Bunun yaşamadığını, bu çocuğun yaşamadığını, ölü olduğunu herkes biliyor zaten. Keşke Rusya'da olsaydı dediğin gibi. Ama insanların yüzüne baka baka yalan söylemeye o kadar alışmışsın ki şu çocuğun üzerinden bile prim kasma çabasındasın.
Ay Allah'ım. Bakalım daha başka neler duyacağız. Fatih Aydın kesinlikle cinayete kurban gitmiş gibi görünüyor. Bütün emareler de onu gösteriyor. Ve Rabia ve Mahmut Aydın Fatih'in yaşadığını bizlere inandırmak için kendilerini yerden yere atıyorlar şu anda. Sonra o Meksika pesosu Şahin Canbekli. O da Fatih'in yaşadığı konusunda yaşadığını iddia ediyor ve bulunacak, çıkacak, gelecek diyor. Sen Fatih'i tanımıyorsun ki TikTok odalarında Fatih çıkacakmış da işte ortaya gelecekmiş de bir gün çıkacakmış da annesine kızmış da bilmem ne. Bakın kim bu çocuğun yaşadığını iddia ediyorsa, yaşadığını ispat etmek için böyle asılsız ihbarlar yapıyorsa emin olun o cinayetten onun da parmağı var. Kim? Rabia, Şahin, Mahmut, sonra Yusuf ve Ahmet Tok kardeşler. Hepinizin haberi var. Bu çocuk ya ölmedi, yaşıyor. Gelecek bir yerden diyenlerin hepsi aslında bambaşka bir olaya hizmet ediyor arkadaşlar.